Buralar oldukça tehlikeli. Biraz daha yavaşlayalım bence.
Doğru söylüyorsun Balkız. Umarım Keloğlan ve Sinek de buradan yavaş geçmişlerdir.
Çıktı duman.
Ama yolları dar. Arabada levyan var, sorun mu var? Sokaklar benim olur, yanar bu jant. Edirne Iğdır arası yolum bulan.
Sağdan girerim.
Sol.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Rejus Production.
Till I can't no more. I got no.
Horseback is
Second, I'm freaking it out. Come on, watch trying to touch it, I was peeping it out. She turned around and was trying to put my dick in the mouth. I let her.
Bir dakika hesap kontrol challenge yapıyoruz. Bir yıldır yapmıyorduk.
Bir yıl.
Bir yıl uzun zaman.
Çok uzun.
Neredeyse benimki kadar uzun.
Nasıl?
Hanımefendi rahatsız ettim ya, ben İstanbul'da yabancıyım da İstanbul nasıl bir yer anlatır mısınız?
İstanbul çok güzel bir Manzaraya karşı kendinizi dönün ve on beş saniye kadar gözlerinizi kapatın.
Değil mi? Kapattım. Cidden huzurlu ya. E sonra ne yapıyorum?
Bir bakıyorsun cüzdan yok.
Nasıl yani? Lan cüzdan!
El Pepe. El Pepe. El Pepe.
Brock iyo Shirley. Brock. Brock iyo Spike. Spike. Spike iyo Waran. Waran. Waran iyo Labdhawood. Laabdhawood. Labdhawood iyo Jean. Laabdhawood.
You got me like crazy, got you calling me.
İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri.